Evet. Devam edelim fark işlemine. A ve B'nin alt kümesi evrensel küme. A fark B ile B fark A'nın kümesinin iki elemanın alt küme sayısını sormuş bize. O zaman A fark B ile B fark A kümesini yazalım. Kimler var A fark B'de? bir, iki, üç. B fark A'da altı, yedi var. Eleman sayısı ne olur o zaman bunun? iki, dört, beş tane elemanı var. iki eleman alt küme sayısını sormuş. beşin ikili kombinasyonunu bulacaksınız. beşin ikili kombinasyonu on yapıyor zaten. Uzun yolda yapmak isterseniz beş çarpı dört bölü bir çarpı ikiden on çıkacak. iki. B fark A kümesini bul demiş. B fark A'yı dönüştürelim. Bu da B kesişim A'nın tümleyeni demek. Yani ikisinin kesiştiği elemanları bulacağız. Küçük kümeye bakalım. bir ortak değil, beş ortak, on bir ortak, beş ve on bir. üçe bakalım. A B evrensel kümesinin alt kümeleri. E farkı A'nın tümleyeni doğrudur. A'dan A'nın tümleyeni çıkarırsak ne kalır demiş. Şimdi şunu bir dönüştürerek yazalım. A kesişim A'nın tümleyeni. Bu ne demek? A kesişim tümleyenin tümleyeninden A gelecek. Yani A olacak. Dolayısıyla bu yanlış. üçe bakalım. A fark B boş ise B A'nın alt kümesidir demiş. Bakalım A fark B boş ise A, bunlar ayrı küme olsun. A fark B boş küme ise bunlar nasıl kümedir? Ayrı kümedir. A, B. Ayrı küme ise bunlar A fark B e, boş demiş. O zaman birbirinin alt kümesi olacak. E, şurayı düzeltelim. A fark B boş ise onu düzeltelim.
A fark B boş, yani burası boş, eleman yok. O zaman burada eleman yoksa tüm elemanlar buraya kaçar. O zaman A B'nin alt kümesi olur. B A'nın alt kümesi olmaz. Yani nedir? Yanlıştır. A fark B, B A fark A kümesinin eşit olmuyor zaten. Kaç tanesi doğruymuş? Sadece bir tanesi doğru olmuş oluyor. Yukarıdaki verilenlere göre A fark, B fark C kümesi aşağıdakilerin hangisidir demiş. İçeriden başlayacaksınız. Öncelikle B fark C'yi bulacaksınız. B'den C'ye atarsak üç ve beş kalacak. A'dan da B fark C'ye atarsak bulmuş olacağız A'dan. B fark C'ye atalım. A'dan üç ve beşe atıyorum. Zaten üç ve beş sadece üç var. beş yok. O zaman üç gitti. bir, iki, dört kaldı. beş. E'den A kesişim B'nin tümünü at diyor. A kesişim B'yi bulalım. Şimdi bunu dönüştürelim tekrar. Uygun formata çevirelim. E fark A kesişim B'nin tümleyini. Bu da E kesişim. Bunun tekrar tümleyini alacağım. A kesişim B olacak. Yani E ile A kesişim B'nin tüm, e, D A kesişim B olur. Tekrar A kesişim B'yi bulacağız. Z T yani. Ne olacak bu? Z T. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. iki, beş, üçün ortak katı olan bir kat alacağız. otuz kat. otuz kat aldım. O zaman A on beş kat olacak. B farkı altı kat olacak.
üçe böldüm. A kesişim B'de on kat olacak. Bizden istenen şey A'nın eleman sayısı ile B'nin eleman sayısını topla diyor. Toplayalım. A'nın eleman sayısı neymiş? B'nin eleman sayısı neymiş? Şemada çizelim bunları. A, B. B farkı A altı kat. Kesişim on kat. A'nın eleman sayısı on beş katsa A fark B beş kat kalacak. A'nın eleman sayısı nedir bakalım. beş kat, on kat, on beş kat yapacak. B'nin eleman sayısı altı kat, on kat, on altı kat. Bunları topla diyor. O zaman toplarsak otuz bir kat yapacak. otuz birin katı olacak. otuz birin katları nedir? Bakalım. otuz bir, altmış iki, doksan üç, dört ile çarparsak yüz yirmi dört. Öyle devam edecek. Yani doksan üç olacak. yedi A ve B boş kümeden farklı iki küme. A fark B birleşim B A'dır. Olduğuna göre aşağıdaki hangisi daima doğrudur demiş. Şimdi bunu şemayla gösterelim. A, B. A fark B'yi B ile birleştireceğim. A fark B burası. B ile birleştirdiğim zaman ne oluyormuş? Yine A oluşuyormuş. O zaman A fark B, B eklediğim zaman A oluyorsa demek ki burada eleman yok. Burada ne yok? Eleman yok. B fark A da eleman bulunmayacak. O zaman büyük küme B de küçük küme olacak. A fark B'ye, yani burası A küme, burası da A fark B. Burası B kümesi, burası da A fark B. Evet, A fark B burası, B de burası. Dolayısıyla B A'nın alt kümesi olacak. Bakalım. B A'nın alt kümesi ise A birleşim B B'yi vermez zaten, A'yı verir. Yanlış. A kesişim B boş küme değil B'yi verir. Yanlış. B A'ya eşit ya da A'nın alt kümesidir. Doğru.
A B'nin alt kümesi değil, yanlış. A fark B boş kümedir. Hayır, o da yanlış. Yani C seçeneği doğru olmuş oluyor. A B evrensel kümenin alt kümeleri. Buna uygun şekilde yazalım. A birleşim B'nin tümleyeni. A birleşim B'nin tümleyinin üç elemanı var. A'nın tümleyeni fark B'nin tümleyeni. Bunu da uygun formatta yazalım. A'nın tümleyeni kesişim B. Bu uygun formatta yazalım. Yer değiştirelim. Yer değiştirirsek B kesişim A'nın tümleyeni B fark A olacak. Evrensel kümesinin eleman sayısı sormuş. Dışarıda birleşim dışında üç eleman var. B fark A'da üç eleman var. A'nın tamamı üç eleman. Burada tamamen üç eleman var. O zaman evrensel kümemiz ne olacak? Dışarıda olan üç elemanı ekledim. B farklı A'daki üç elemanı bir de A'nın tamamını ekledim. A'nın tamamı da üç. Eşittir dokuz tane eleman çıkmış olacak. A ve B kümesi verilmiş. A fark B'yi soruyor bize. En pozitif tam sayı seksenden küçük dört ile tam bölünüyor. A kümesini yazalım o zaman. dördün katı olacak seksenden küçük pozitif tam sayılar nedir onlar? dört, sekiz, on iki nokta nokta seksen. A'nın eleman sayısını bulalım. Son terimden ilk terimi çıkar. Artışa böl, bir ekle. Bu da on dokuz. on dokuza bir eklersek yirmi tane elemanı çıkmış oluyor. B'yi bulalım. En yine pozitif tam sayı yüzden küçük beş ile tam bölünüyor. Pozitif olduğu için beşten başlayacağım. beş, on nokta nokta doksan beş. B'nin eleman sayısını yazalım.
doksan beşten beş çıkardım. beşe böldüm. bir ekledim. Buradan da doksanı beşe bölersem on sekiz. Bir daha eklersem on dokuz oldu. A fark B'yi soruyor. Ortak elemanları bulacağım. A kesişim B'yi bulmak zorundayım. A kesişim B ikisinin ortak katı olan sayılar. dört ve beşin ortak katı olan sayılar nedir? yirminin katı. Yani okek dört, beş. OKEK dört, beş, yirmi. Yani A kesişim B yirmi katları olur. Bu aralıkta olacak. Nereden başlayacak? yirmi, kırk, altmış, seksen. Ortak olduğu için sekseni geçemez. A kesişim B'nin eleman sayısı da nedir? iki, dört tanedir. O zaman bu ortakları atacağız A kümesinden. yirmiden neyi atacağız? dördü atacağız. yirmiden dördü çıkarırsak on altı olmuş oluyor. Bunu bulmamıza gerek yoktu. B'nin eleman sayısını bulmamıza gerek yok. Kesişimi bulunca yeterli oluyor. Cevabımız on altı çıkacak. Yukarı, e, kümesinin Venn şeması ile gösterişi aşağıdakilerden hangisidir demiş. A fark B. A fark B işaretleyeceğiz. Onun tümleyeni. A fark B'nin tümleyeni. O zaman şunları tümleyeni bir dağıtalım. A fark B'yi nasıl yazıyoruz biz? İçeriği bir düzenleyelim. A kesişim B'nin tümleyeni. Birleşim B kesişim A. Tümleyeni dağıtalım içeriye. A'nın tümleyeni kesişim birleşime döndü. B'nin tümleyeni tümleyeni B oldu. Birleşim kesişime döndü. B'nin tümleyeni Birleşim A'nın tümleyeni geldi. Buradan da A'nın tümleyenleri ortak. Ortak paranteze alalım. A'nın tümleyenleri ikisi de ortak, birleşim de ortak. O zaman B var. Kesişim B'nin tümleyeni. B ile B'nin tümleyeninde boş, sonuçta A'nın tümleyeni olacak. A'nın tümleyeni hangi seçenekte var? C seçeneğinde var. Cevabımız C seçeneği olmuş olacak. Verilen bilgiyi şemayla hangisinde göstermiştir diye bakın diyor bize. Şunu bir düzenleyelim. A'nın tümleyeni B tümleyen. Onu bir yazalım. Onu dönüştürelim hemen şurada. A'nın tümleyeni kesişim. B'nin tümleyeni gelecek. Dışarıda da bir tümleyen var. Burada da yine fark olduğu için kesişim gelecek. İkincinin tümleyeni gelecek. Evet, bunları dağıtalım. Tümleyenleri bir dağıtalım. A'nın tümleyen tümleyeninden A gelecek. Kesişim birleşime döndü. B'nin tümleyenin tümleyeninden B gelecek. Kesişim yine aradaki kesişim aynen kalıyor. Bu kesişime dokunmuyorsunuz. Burada da A'nın tümleyeni kesişim birleşime döndü. B'nin tümleyeni tümleyeni B. İçeride birleşim var. Dışarıda kesişim var. Ortaklara bakacağım. B'ler ortak içeride. B birleşim diyorum. Ortak paranteze alıyorum. B birleşim attık dışarı. A kesişim A'nın tümleyeni geldi. O da boş küme B'yi verecek. Birleştirirsek B'yi verecek. O zaman hangi seçenekte var B? A seçeneğinde var. A, B evrensel kümesi, E evrensel kümesinin alt kümeleri. A fark B, B fark A on yedi eksi A kesişim B eşitmiş. Buna göre A kesişim B'nin eleman sayısını bulun diyor. Bulalım bunu. Şema çizelim.
A fark B'ye X diyelim. B fark A'ya de Y diyelim. Kesişime de Z diyelim. O zaman A ile B'nin elemanlarının toplamı yirmi üç. A'nın eleman sayısı X artı Z. B'nin eleman sayısı Y artı Z eşittir yirmi üç. Buradan da iki x Y Z yirmi üç. A fark B X. Bunu yapalım şimdi de. A fark B X. B fark A Y. Sonra da on yedi var. Kesişim Z, eksi Z. Şimdi eksi Z'yi buraya alsak X artı Y artı Z on yedi. Bunu da yukarıda yerine yazarsak X, Y, Z yerine yazarsak X artı X, Y, Z yirmi üçtü. Buraya on yedi yazalım. O zaman x'imiz buradan altı çıkacak. X'imiz altı ise bize neyi sormuş? Kesişimi sormuş. Z'yi bulmaya çalışacağız. X'imiz altı ise diğerlerinden bulmaya çalışalım. Şurada yukarıda düzeltme yapalım. X, Z artı Y, Z. Buradan iki tane Z, Y, X gelecek. Şuradan düzeltme yapalım. iki tane Z, Y artı X gelecek. Yani sonra burayı aynı yapmıştık zaten. Şuraya iki tane Z. Yani burada bir tane Z dışarıda kalacak. Bir tane Z dışarıda kaldığı için de Z'miz de altı olacak. on üçüncü sorumuz A, B aynı evrensel kümenin alt kümeleri. A'nın tümleyenin eleman sayısı sormuş bize. O zaman biz sonucuna K diyelim bunun. A birleşim B sekiz kat. B farkı A iki kat.
A üç kat. Bir de şunu yazalım. Bu da birleşimin dışı, yani şöyle. A birleşim B'nin tümleyeni dörtmüş. Şeklini çizelim. Evrensel kümemiz A, B. Birleşim sekiz kat. B farkı A iki kat. A üç kat. Bir de birleşimin dışında kaç eleman varmış? dört eleman varmış. Dışarıda dört eleman var. A birleşim B sekiz, sekiz kat olduğuna göre A'ya ne kalacak? Buradan iki kat gitti. altı kat. A'nın elemanı ne olacak? altı kat. Bize A'nın tümleyeni kaçtır diye sormuş. Bir de A fark B'yi bize ne vermiş? on beş vermiş. A fark B'yi ne vermiş bize? on beş vermiş. Yani burası on beş olacak. Şurada S B bölü üç K idi. S B üç kat. Şurayı hatalı almışız. Düzeltelim. S B üç kat. B üç katsa kesişime bir kat kalacak. Şimdi kesişime bir kat kaldı. A birleşim B'de neydi? sekiz kattı. iki, bir kat, iki kat da burada var, üç kat. O zaman A fark B'ye beş kat kalacak. A fark B'ye beş kat kaldı. Buradan da beş kat on beş ise bir kat üç olur. A'nın tümleyeninde kaç kat var ona bir bakalım. A'nın tümleyeninde A'nın dışında iki kat artı dört var. iki kat altı yapar. dört daha on tane eleman yapacak.